Önder abicim seni yordum bugün ama bugün mesela hani dezenfektan çok kullanıyoruz.
Olsun.
Kolonya çok kullanıyoruz.
Ve eller patır patır patlamaya başladı.
Sabun çok kullanıyoruz. Aynen öyle. Bununla ilgili bize tavsiyen, önerebileceğin bir şey varsa.
Şimdi aloe vera diye bir bitkimiz var. Birçok insan zaten bitkiyi biliyor.
Evet.
Yeşil, uzun, doğal bir bitki.
Hı hı.
Bunun içinde bir jel var. Bu jelin vücut onarıma etkisi çok yüksek ve hiçbir zararı yok.
Hı hı.
Şimdi uzun zamandır böyle bir ürün geliyor. Hatta aloe vera yaprağı şeklinde.
Hı hı.
Bu jeli vücut nemlendiricisi olarak kullanabiliyoruz. Vücutta ellerimiz dediğimiz gibi özellikle kolonyalardan çok fazla hasar görüyor.
Hı hı.
Bu hasarı zaten onarmamız lazım, yoksa ilerleyen zamanda egzama tarzında kaşıntıya dönüşüyor ve daha büyük zorluk yapıyor. Nemlendirici olarak kullanabileceğimiz doğal jeller bu şekilde satılıyor bizde.
Hı hı.
Yani bunu şu anda herkese öneriyoruz. Bu ürün sadece bunun için değil, bir de yazın güneşlenme sonrasında cildin nemlenmesi için de kullanılıyor.
Ha, yani güneş sonrası da <coughs> kullanabiliyoruz.
Kullanabiliriz. Tabii.
Abi eyvallah. Çok teşekkür ederim Önder abi.
Ben teşekkür ederim.
Eline sağlık, ağzına sağlık.